Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugünkü aracımız Honda Civic FB7 arkadaşlar. 4 kapıya komple izolasyon yaptık. Şimdi izolasyon yapmadan önce biliyorsunuz çamurdan vesaireden arındırmak gerekiyor bazı yerleri. Daha öncesinde bunun arkası, yani dış saca Erkurt kullandık. İçeriye de bu iki katmanlı bir malzeme. Dış üst zeminde sünger var. Altında da zift bazlı bir malzeme var. Emakustik'in. Bunda Focal'de de falan da var. BAM serisi diye geçiyor. Gayet güzel. Başka araçlara da yapmıştık. Hem ısı hem ses hem de vibrasyonu önlüyor. Gayet başarılı. Emakustik'in neodyumlu mitrancını almış arkadaş. İki takım var. Arka orijinal yerlerine de takılacak. Şuralara orijinal tweeter yeri takılacak arkadaşlar. Orijinal yerlerine tweeter takılacak. Arkaya da Emakustik'in yine SPL tweeter olacak. 4 kanal bir amfi, mono ve Emakustik'in bası, yani komple Emakustik olacak arkadaşlar araç. Artık kendisi almış zamanında. Montajına daha yeni başladık. Sesi kapıların çok ciddi fark ediyor. Zaten biliyorsunuz Japon araçlarındaki sacın inceliği vesaire çok düşük. Bir Alman arabası gibi değil yani. Bir de buralarda çok boşluklar var. Volkswagen grubunda vesairede buralar biliyorsunuz komple kapalı. Mercedes'te vesairede. O zaten bayağı ciddi bir etki yapıyor. Böyle kapattığımızda tabii Volkswagen grubuna da oluyor. Bu dış sacı söküyorsunuz, yani içtekini. İçteki sacı söktükten sonra hem dışa hem buraya izolasyon uygulanabiliyor Volkswagen gruplarında da. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi şöyle bir ufaktan denemesini yapalım. Normalde biliyorsunuz zırıltı geliyor. Şimdi bas vurduğu zaman da vibrasyon olduğunda şu kablolar vesaire zırıltı yapıyor. Onların da engellenmesi bu sayede daha iyi oluyor. Şimdi montajımızı bitirdikten sonra yine bir video çekeceğiz arkadaşlar. İzolasyon çok ciddi fark ediyor. Yazın bile o artı yol sesi, rüzgar sesi, bunlar çok ciddi etkiliyor. Elbette ki bunlar da maliyet. Maalesef <laughs> dolar da arttığı için bunlar dolarla gelen malzemeler olduğundan dolayı biraz sıkıntı ama yani parasını karşılıyor arkadaşlar. Yani bu işi yapıyorsanız düzgünce yapacaksınız. Yoksa hiç uğraşmayın artık. Çünkü herkese ben öyle söylüyorum. Ya alıyorsan bir kere yapacaksın, bir daha uğraşmayacaksın. Hem düzgün olacak hem de içine sinecek arkadaşlar. İnşallah bittikten sonra da bir ses videosu atacağız. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.